Sizlerle Park Simulator oynuyoruz. Bu ne biçim ya? Yani insan bana çöplük vermiş. Bir de para veriyoruz. Hüseyin abim yazıklar olsun be. O kadar güvendik sana, aldık. Verdik parayı. Şu çöpleri toplayalım bir otobüse binelim yani. Yok yani bilete vereceğim parayı abi. Reklam reklam gerek merek yok ya. Şimdi burada ben şuradaki arabayı gözüme kaptırdım. Bir pazarlıkla anlaşırız. He, 11 bin veririm bu araba. Yarısı boya. İlk aracın. Tamam gel. İyi bir fiyat anlaşırsan alırım. Tamam abi, satın alıyorum. 2000 para. Satın al. Aldık arabaya. Hayırlı olsun. Sürelim. Abi yoldan git ya. Ofis şuraya koyacağım. Ama o arabayı süreceğim. Şöyle basacaksın gaza. Hadi gidelim. Şu yolları adam akıllı navigas işte o GPS olsa adam akıllı gerçekten iyi olurdu. Arabayı şimdi 4000'e kökledik mi adama? Yani bir adam gelsin de 4000'e satalım işte arabayı. Şuradan 8000 kar eşittir 2000. Abisi şimdi senin bunun yaktığın benzini, boyası moyası sana 4000'e yani satarız. Ya abi sıfır kazası var ya. Alt tarafı stoplanmasını bir kırdık. Ha getir abi. Seni şöyle içine park edelim. Park sistem de mükemmel. Heh, çıkalım. Ofisimizi açalım.
Şimdi gelelim satış. 4000'e satışa koydum Honda Civic'i. Ha, geldi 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 geldi. Abi bayanlara satmıyoruz. 4000 veya da köklüyoruz. Gel ilk seninle konuşalım. Sat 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 abi. Gece de oldu. Arabayı da sattık. Kapat kapıları. Ofisi de kapatalım. Koşalım. Uyumaya gidelim. Of abi ev mülk. Abi ben evle ilgilenmiyorum. Aç aç aç. Harcanan para 2000, kazanılan para 2000, sonuç 1320. Sonraki güne gelelim. Abi gel 8000 TL'miz var. Şimdi kapatalım şunu. Ama mükemmel yani. Kapat. Günlük ödül 5000. Haydi ya. Bu ne? 13.000 lira temiz. Şimdi gidelim. Araç pazarı. Araba pazarına seyahat ediyoruz. Ha, araba pazarı kuruldu. Şöyle ucuz bir araba bulduk mu? Ha, burada ucuz araba yok burada. Şunlar çok pahalı olduğunu biliyorum. ECP mi? Burada ucuz arabanın imkanı yok. Ah, Allah. Satın al yani, iyidir. Tamam hadi gel bin. Bas gazı abi, çalıştır arabayı. Şu insanları eze eze gidiyor. Abi ben Hacılar'da duruyorum. Mustafa Kemal Paşa'da gidiyorum derken bir kaza müessili oldu. Yani.
Abi gidelim, koş. Koş derken araba içi de mükemmel yani. Araba uçuyor. Ya ama ya. Abi böyle araba var mı ya? Ben bunu şimdi